Şarkıda Mesut Özil mi diyor? Yoksa ben kafayı yedim mi artık?
<laughs> Sen iyice kafayı yedin.
Her şarkıda ben Mesut Özil duyuyorum arkadaşlar artık. Ben kafayı yedim herhalde. Baba bir şey diyeceğim ama adam geldi. Ortayı yine açtı. Asistini de yaptı ha. Onu da söyleyeyim yani bak. Onu da söyleyeyim.
Ama gol olmadı ya, asist sayılmıyor.
Gol olmadı mı? Oğlum <laughs> o evreni geçtik. Bu Ört 2 bu. Burada oldu 1-1 lan şu an.
<laughs>
Burada berabere bitti maç arkadaşlar. Bu yayında öyle takılıyoruz. Bu yayında gol oldu. Var yokmuş. Anladın mı? Hani var daha gelmemiş. Ya bu NBA mi bu ya? Ya o ne o maç duruyor da oradan izleyelim, bu şey yapalım, şuna bakalım. Soğuyor bir kere, insanlar soğuyor ya. Muslera'ya yine var ya, Muslera'ya da diyecek gerçekten hiçbir şey yok. Adam gerçekten o top 5'te mi top 10'da mı neyse yani helal olsun ya. İki tane böyle net gol pozisyonunu böyle kurtardı ya adam. Yani gerçekten helal olsun yani.
Baba Muslera inanılmaz bir şey gerçekten.
<clears throat> Takım makım, vallahi bu takım makım muhabbetiyle falan da alakası yok arkadaşlar. Adam gerçekten güzel oyuncu. Bunu herhalde her takım net olarak söyler yani. <clears throat> Takım tutmuyorum ama Muslera çok iyi lan. Evet gerçekten öyle yani. Bay haksız rekabet.
Baba bir şey diyeceğim.
Ne haksız rekabet ben anlamadım. O adam da insan, o adam da oğlum, adam geliştirmiş kendini işte.
Arkadaşlar ben Türkiye Futbol Federasyonu'nda değilim.
<clears throat>
Bana özelden offside yok bak yazmanız bir şey değiştirmiyor. Benim bir şey gelmiyor elimden. Bana boşuna atmayın.
Yo aynen şimdi yani ne dersek diyelim bu yayında bu olayın <laughs> çözümü olmayacak arkadaşlar yani.
Hani bana niye atıyorsunuz, anladın mı?
Yani şöyle diyebiliriz kısaca. Kararlar verildi, olaylar yapıldı. Galiba bir karardan geri dönmek de yok yani, böyle bir ya harbiden yanlış verilmiş bu offside'da ne yapalım, ne maçı mı yeniden alacaklar, öyle bir şey de yok herhalde. Ondan dolayı Galatasaraylıları tebrik etmek lazım arkadaşlar.
Adam geldi ya. Adam geldi adam.
Başka yapacak bir şey yok. Ben Fenerli mi Fenerliyim. Adamlar oynadı mı? Oynadı. Gol attı mı? Attı. Benim için, benim gönlümde 1-1 mi? 1-1. Benim gönlümde. Benim gönlümde 1-1. Net offside. Bir dakika. TFF başkanımız geldi. Buyurun hocam.
<laughs>
Buyurun şöyle. Adam değil net offside. Oğlum dur bir bekle, tartışacağız daha ya. Bu böyle konu böyle bitmez ki. Böyle bir şey mi var ya? Adamlar bunu televizyonda açıyor. 3,5 saat o çizgiyi konuşuyor. Çizginin ötesini konuşuyor. Ört 2'yi konuşuyor. Paralel evrende ne olurdu'yu konuşuyor. Bizdeki muhabbete bak. Böyle yayıncılık mı olur? Bizdeki muhabbet. Offside. Muhabbet burada bitmez hacı. Ben bu muhabbeti bu kadar da bak şey yapmam, onu söyleyeyim size. Bu daha konuşulacak.
Atayım mı sana görselini, üstünde inceleyelim.
Ver bana bir görseli, ver bakalım.
Al hemen.
Ver bakalım bir görseli. Tartışma falan bak, sakın küfür müfür herhangi bir şey istemiyorum chatte. Herhangi bir şey istemiyorum. <clears throat> Hangi takım bizdik lan?
<laughs>
<laughs> Bunu şey mi bizdik? Şu takım mıydık? Hangisini tutuyordum ben onu unuttum ki. Ya şimdi arkadaşlar bu açıdan bir şey anlaşılmıyor ki Cyber, bu açı ne ya? Bulduğun açı ne oğlum?
Adamların verdiği açı o, ben ne yapayım?
Buna lan adamların verdiği açı değil bu. Orada stat'tan abi çekmiş, üstten çizik atmış oğlum bu açı.
Hayır oğlum, adam sor. Bu televizyonda verilen açı bu. Direkt o çizgiler de VAR'ın kendi verdiği açı bu.
İnternette ver lan, internettekini ver, internettekini. Bu ne oğlum, buna hiçbir şey anlaşılmıyor ki buradan ya. Lan önde işte aradan gözüküyor mu? Hani ben önde birini göremiyorum burada.
Ya bak hayır şu bak kafaya atacak o.
E ben bu adamın ayağını göremiyorum ki bu adamın.
Tamam, bütün vücut geçerli sayılıyor.
Eli oğlum o. Nasıl büyük bütün bu burun farkıyla adam.
Yani kafası da ayağı değil kafası da mesela offside'ı geçerli sayıyor, anladın mı?
Tamam da bak açıya bakar mısın? Bak açı biraz şöyle yanal bir pozisyondan çekilmiş. Cyber'cım ondan diyorum düz bir şey versene. Bak şu çizgi düz mü?
Bir dakika hemen arıyorum beIN Sport'u, bana bunun düzünü atın diyorum, bekle.
Al bak bu çizginin ben sana bak hacı bu çizginin ben sana düz olmadığını şöyle kanıtlayayım. Al bak şimdi.
Dur ben hemen bir beIN Sport'u arayayım, bana bunun düzünü atın diyeyim, bekle.
Anladın mı? Bak. Gördün mü? Direkt ben sana burada şeyi çektim. Al. Şuradan başlıyor diyelim. Bak nerede bitiyor. Bu çizgi düz değil ki. Şurada bir açı var yani. Hocam ben çalıştım da geldim ya. Perspektif arkadaşlar. Ben bir düz net açı istiyorum ya. Kamera düz mü? <laughs> Kameraya mı? Sen kimi arıyorsun ya? Yalandan bu birini arıyor yine.
Ne yalan oğlum.
Perspektif düşün. Aha sıçtık şimdi. Arkadaşlar bu düz olsa burada da düz olur.
Açmıyor.
Orada da düz olur bak. Çizginin dışına çıktı gördün mü bu? Biraz böyle yandırıyor yani bu. Kale çizgisine bak düz mü anlayalım. Değil işte. Bak şimdi şuradan başlatıyorum. Şuradan. Bak şimdi aşağı gidene kadar ne oldu gördün mü açıklığı? Bak ortasından başlattım bir de bak. Şuradan alsam daha da açacak. Anladın mı?
E kanka bunu yaptığında bu sefer bu beyaz şeyler de şey oluyor.
Düz değil oğlum, nasıl düz?
Beyaz çizgi üzerinde yap onu. Beyaz çizgi de mi yamuk amına?
Lan oğlum işte açı yamuk onu diyorum. Açı yandan ya. Açının yandan olduğunu anlamıyor musun?
Baba beIN
Bak şöyle görünce anlamıyorsun. Lan hayır hayır şu çizgi düzdür.
Sport televizyonda bunu verdi.
Tamam şu çizgi düzdür de bu gördüğümüz açıdan biz bunun gerçekten offside mi değil mi kararını veremiyoruz, anladın mı? Çünkü biraz yanlı gibi duruyor yani, onu anlatmaya çalışıyorum.
Sağ mı yamuk lan acaba? Başka açı yok mu oğlum? Koca bir tane bu açım verildi. Tüm... Oğlum bir tane bu açım var. Başka hiçbir açı yok mu?
Al dur, bunun HD hali var, atıyorum sana.
Oğlum nereden izledi bu adamlar?
Bu böyle. Vallahi televizyonda bu verildi sadece. Al HD hali, bundan daha net anlayacaksın bak. Top ayaktan çıktıktan sonra bak bu fotoğrafta Ozan Tufan'ın kafası önde gibi gözüküyor.
Ver bakayım. Bunu sen mi çizdin Cyber? Bu ne bu 3 nokta?
Hayır. <laughs> Hayır oğlum, var böyle veriyor ya. En son bitiş noktası böyle kırmızının şeysini veriyor.
Hacı bak ben sana diyorum ki Dayko şimdi bu adam diyor ki bakalım şunu bir yakınlaştıralım bakayım.
Bak.
Bekleyin biraz. Bekleyin bakalım. Tarafsız arkadaşlar. Bu kanal tarafsız. Ben şu an Brooklyn Nets tutuyorum. Harden transfer oldu diye. Şimdi biraz şey yapmış. Topun çıkış noktasına bakmak istiyorum şu an. Olmaz. Değil. Olmaz. Ne olmaz mı? Neden mi olmaz? Fenerliyim ben. Olmaz. Kabul etmiyorum. Fenerliyim. Kabul etmiyorum. Olmaz diyorum <laughs> sadece. Olmaz. Şimdi bir kere bu top daha vurulmamış. Bu ayaktan çıkmamış, onu söyleyeyim. Bu vurulma anı. Şimdi vurulma anıyla topun ayaktan çıkma anındaki saliselik fark bu adamı öne ittiyse, tamam mı? Dur mu? <laughs> Dur derken bende daha iyi bir açı var abi. Ver bakayım Enes. Süper bir açıya. Gerçekten bunu yani FPS mi görelim? Ne istiyorsun oğlum Allah aşkına bunu? Adam da vermedik kararı vardı. Şeyden baktılar. Oğlum başka bir açı kesin vardır ya. Olmamay.
Kemal sen benim
Efendim? Al.
Brooklyn Nets az önce.
Brooklyn Nets dedim aynen. Al bak burada ayağından çıkma anı bu. Buraya göre de değil.
Bu çok yanıltıcı ama şu an burada Ozan'ın kafası mı Taylan'ın kafası mı önde bilemezsin ki.
NBA dememiş, ben gidiyorum ya.
Bu taraftan çekilmiş ya.
Hacı bak adımına bakıyorum adamın. Geride.
Adım değil kanka, kafa.
Adamın bu vücuduna bakıyorum. Geride.
Offside mı? Arkadaşlar atak bu takımın. Buranın değil, atak bu takım. <laughs> Atak buranın ha, onu söyleyeyim size bak. Bu 4 numaraya offside verdi bizimkiler. Bizimkiler olay hiç biz lan biz anlamıyoruz bari, eleştirmesek mi ne yapsak?
Kemal bende farklı bir açı var. Al. Bir de onların gözünden bakalım.
Ver bakayım açıyı. Heh, bir de onların gözünden bakalım. Bu stresle bakalım. Şimdi diyor ki offside versek bir dert, Twitter'da TT oluruz. O kadar küfürler şey. Vermesek ayrı bir dert. O zaman da diyor öbür taraftar saldırır şey olur. Yani çok büyük burada sıkıntıda kalmışlar, onu söyleyeyim ben. Net burada bir sıkıntı var yani. Ben bir şey daha demek istiyorum. Bence Muslera Ozan Tufan vurdu ya. Biliyor musun Ozan Tufan sen? Cyber.
<laughs> Evet. Oğlum HyperX Cloud'lık. Devam.
Ya sen oğlum ne terbiyesiz bir adamsın ya. Şurada bir şey anlatıyorum ya.
Devam. <laughs> Devam. Devam.
Bence Ozan Tufan'ın vurduğu o uzaktan şutu hatırlıyor musun? Böyle biraz falsolu vurdu.
Hı hı.
Onu tutarak ayıp etti diyorum ben.
<laughs> Ne?
Muslera bak
Ama amacı kanka bak, kalecinin oyundaki bir numaralı amacı nedir?
tutmamalıydı. Bana hiçbir şey anlatamazsın.
Kalesine gelen topu tutmak.
Bana hiçbir şey anlatamazsın.
Tek amacı, anladın mı?
Bana hiçbir şey anlatamazsın ya.
Başka bir amacı yok yani.
Ya bir tane de tutamayıver ya. 10 tane de tuttuysan bir tanesi de ki 9 tane tuttum hocam. Ya gitse mesela bugün düşün 3 tane net top tuttu. Bir tanesi de tutmasa dese gitse şeye ne diyecek? Hoca kızacak mı imparator? Ne diyecek ya? Ya bunu tutamadın Muslera diyecek mi?
Oğlum onunu yese yine kızmazlar ki Muslera'ya. Sen içerlenmişsin ama biraz.
Mesut Özil de ortayı nasıl attı ama ortayı?
Üzüldün mü? Evet evet. O güzeldi.
Bana cevap vermedi ama ha şey tweet'e. Onu da söyleyeyim yani. Neyse ya.
Niye 38 yazıyorlar?
Ne 38 yazıyor? 38 numara ya oğlum Mesut Özil.
Chat.
Hoş geldin.
67 oğlum. Sen maçı nasıl izledin?
Harbi mi lan?
<laughs>
Ben izlemedim ki, ben FIFA oynuyordum. <laughs> 67 he, 38 aylık abone gelmiş he.
Ha, 38 ay abone gelmiş.
Hoş geldiniz, teşekkür ederim.
İncinmezsen dedi.
İncinmişsin dedi. Anan sıkılmış diyemedi de incinmişsin.
Adam geldi ya. Adam geldi adam.
1.38 farklı açı mı?
Okumuş kadın.
1.38.
Hayatını siktir diyemedi.
Peki Kemal bir şey soracağım. Bu Aykut Kocaman Alex'i bitirdi, Mesut'u niye oynatmıyor?
İncinmiş.
Tanıyamadım ki ben kendisini, nasıl yani?
Ay.
Ulan şöyle var ya. Şöyle bir gol incinmişsin dedi.
Bugün şimdi arkadaşlar 1-0 Galatasaray. <laughs> Juros nasıl yendik lan size? <laughs>
<laughs> Oğlum bu adam kim kazansa onu tutuyor, çıldıracağım ya.
Vallahi mahvettik ha.
Ya bu kim kazansa onu tutuyor ya.
Vallahi diyorum.
Hayır dört büyükler de değil, anladın mı?
Arkadaşlar.
İkinci ligi falan da takip edip gelip şekil yapıyor burada.
Öyle bal liginden bile bakıyorum ben. Bal ligine bile bakıyorum, onu da söyleyeyim yani. Sayın Alper Fıçan.
Oğlum sen beni maç sonrası arayıp ağlamadın mı sen bana?
<laughs> Bir saattir burada da ağlıyor.
Ağladım da bu ağlamanın faydası yokmuş ya Jirox. Ben bunu kabul etmiyorum diyorum. Chat offside abi diyor. Yapacak bir şey yok diyor.
Jirox az önce ne dedi biliyor musun? Muslera'yı da kınıyorum, o şutu tutmamalıydı.
Ya nasıl offside ya?
Kınıyorum. Hacı ben bir Jirox bir şey yaptım şu an. Onu da söyleyeyim. Büyük ihtimal futbol programlarına da çıkar. Şimdi bu açı yandan bir açı bak. Şu çizgiden direkt çekiyorum.
Tamam, tamam. Düz açı ver hocam.
Aşağıyı gördün mü? Aşağıyı gördün mü?
Evet, evet.
Şimdi hacı buna şöyle bir şey yapacağım ben. Herkes bir sakin olsun, rahatta kalsın. Bu resmi masa üstüme farklı kaydediyorum.
Çizgi mi yanlış diyorsun hocam?
Hoca ben sana şimdi ayarlayacağım. Bekle bekle, ben sana ayarlayacağım. Bunu düzenle baba. Bunu ben bir açıyı ben bir ayarlayayım size. Offside mı değil mi öyle bakın.
İncinmezsen dedi.
O açıyı ben size bir ayarlayayım. Offside mi değil mi tam böyle bakın. Herkes bir...
Ne yapıyorsun sen şu an?
Şimdi burada bir derecelik bir eğimle verilmiş bir açı arayacağım. Şu an offside.
E şimdi diğer çizgiyi yamulttun amına koyayım.
Bu fotoğraf olduğu için doğru birlikte dönüyor. Bu taktik tam olmadı. Şunu bir biri şopla falan bunu offside'sız hale getirsin de onu paylaşalım baba ya. Vallahi diyorum ben sıkıntıya girdim ya. <clears throat> Abi aynı değil, kamera açısını ne yapacaksın?
Hocam.
Ya olmaz. Olmaz diyorum. Şimdi bakıyorum bu kamera açısından, bak görüyor musun, çizgi geliyor. Burada bir boşluk var.
Ey Kemal!
Kabul etmiyorum.
Ey Kemal!
Kabul etmiyorum Oğuzhan Bey. Kabul etmiyorum.
Ey Kemal!
Kabul etmiyorum. Tamam şöyle yapalım. Galatasaray offside oldu. Bak bir harekette nasıl offside'ın yönünü değiştirdim. Bak olayı değiştirdim. Buyurun. Şimdi Galatasaray offside oldu, hadi. Haydi bakalım çık işin içinden şimdi hadi.
Hocam! Hocam! Bir şey diyebilir miyim?
<laughs>
Alo. Alo.
Ya bana hadi şimdi çık işini.
Alo.
Bunu bana bir açıkla ya. Şu an bana açıkla.
Alo. Alo.
Hadi bakalım.
Hocam. Hocam.
Efendim canım.
Şimdi fotoğrafta da görüyorsunuz Kemal Bey. Fotoğrafta da görüyorsunuz ya. Ya bu fotoğraf nasıl açıklanabilir ya bu fotoğraf?
Hocam nereden çevirirsem çevireyim, nereye bakarsam bakayım.
Yani benim gözüm iki gözümde 1.75 bozuk.
İki gözümde 1.75 bozuk. Ya bu hakemlerin gözü %100 boyu %100'ün yüzünü mü çalışıyor da bu adam bu olayı?
Bir de şöyle bakalım.
Gerçi var hakemi dedi değil mi lan offside diye, doğru.
Var dedi oğlum adam, şey demedi ki. Şöyle bakalım.
Var dedi. Var dedi, incinmişsin dedi.
Şöyle bakalım bir de.
İncinmişsin dedi.
Bu her açıdan mı ya? Bir açı bulamaz mıyız offside olmayan bir açı?
İncinmişsin dedi.
Fenerbahçe oyuncusu önde oluyor.
Kemal attım sana o şeyi. O site'ı bozup attım, şopladım. Al.
Hayatını sikmişler diyemedi. İncinmişsin.
Sen buraya BMW M3 çizmişsin oğlum buraya. Bunu neyi çizdin bu?
<laughs> Ya Cyber bu offside çizgisi bu.
Evet.
Peki bu çizgiyi neye göre aldın bu kırmızıyla? Orospu çocuğu bir kere mavi kırmızının önünde olur. Sen maviyi niye kırmızının <laughs> arkasına koydun?
Hayır oğlum, mavi kırmızının önünde, orijinalinde arkasında. Kör müsün sen?
Ben şurada şu fotoğrafın çekilme anında gerçekten Mesut'un ayağından top çıkmadı diye görüyorum.
Nasıl yani?
Mesut yamulmuş nasıl?
Hocam bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Fotoğrafta Ey Kemal! Fotoğrafa bir bak. Bu adam topa vurmuş mu?
Vurmuş.
Evet.
Hayır.
Vurmuş.
Vura yazmış tam bak dokunurken. Anladın mı? Ayaktan çık bak. Dokunuyor şu an temas halinde ya. Bu temas halinde değil ki bunun kuralı. Açalım okuyalım bunu, top ayağından çıktığında değil mi? Offside'ın kuralı bu değil mi ya?
Evet. Evet.
Cahil Ertem mi?
Cahil Kemal. İncinmişsin dedi.
İnce mi sen dedi ya.
Battal boy poşet var mı ya?
Arkadaşlar bu işin içinden biz çıkamayız. Benim ya bu biz Earth 2'ye geçtik gibi düşünün. Paralel bir evrendeyiz. Burada da var diye bir şey yokmuş. Anladın mı? 1-1 bu maç hayırlı uğurlu olsun diyelim. Beraberlik. Beraberlik diyelim. Çok fazla şey yapmayalım.
1-1.
1-1 ya.
1-1 diyelim. 1-1 diyelim ya.
1-1 baba.
1-1 diyelim.
Ya sizin içiniz el veriyor mu o gol silinsin ya?
Ya 1-1 diye.
Ben bunu tam...
Ya hangi gol böyle silinmiş ya?
Yo ben Galatasaraylılardan buradan onay alayım. Onay almak istiyorum ben buradan.
Yo.
Chat'e soruyorum. Ben Galatasaraylılara soruyorum.
Yo. Tamam ben de Galatasaraylıyım.
Silinsin mi ya bu gol?
Yo.
Silinsin ya. Silinsin.
Silinsin silinsin.
Silinsin mi?
Silinmesin.
Sen ne içiyorsun lan, derbeder mi oldun?
Kemal. Battal boy hazırladın mı?
Kardeşlik mi kazansın?
<laughs>
Şey diyeceğim.
Kardeşlik kazansın diyor. Ben
Baba hepsinden önce çok kısır bir futbol vardı.
Twitter'a var diyor yazdım, tamam mı? Bak varım diyor yazdım ya. Bu kadar sadece. Varım diyor. Hani Acun abi yapıyor ya. Varım diyor. Yapıyor diye. Adam demiş senin ananı avradını sikim, sen 7 curanı sik. Adam öyle girmiş amına koyayım. Bir şey de demedim ki ben bu. Daha tövbe, ben futbolla ilgili herhangi bir şey demiyorum artık. Herhangi bir şey.
İnsanlar stresli, sinirli ama şu an.
Lan ben bugün yayında Fenerbahçe Galatasaray derbisini <clears throat> oynattım FIFA 21'de.
Anlamıyorum ki.
İkisini de botlar oynuyor.
Galatasaray gol atınca bana sövüyorlar. Fenerbahçe gol atınca yine bana sövüyorlar. Ben anlamadım.
Biz baba bizde böyle bir şey oldu Jurox.
Ben oynamıyorum ki. Bot oynuyor.
Yok biz takım da tutmayalım.
Ben oynamıyorum. Hayır. Botlar Fenerbahçe'yi yeniyor. Botlar Fenerbahçe'yi 3-1 yeniyor. Galatasaray'ın botları Fenerbahçe'nin botlarını 3-1 yeniyor.
Galatasaray'ın oyuncularına da bot demezsin. Oha!
Lan bir dur oğlum kendi.
Oha! Oha! Galatasaraylılar!
Sen
Galatasaraylılar!
Aptal orospu çocuğu. Aptal orospu çocuğu.
Galatasaraylılar bu ne diyor?
ne diyorsun lan sen?
Aptal orospu çocuğu seni. Aptal orospu çocuğu.
Bir de küfür ediyor aptal orospu çocuğu falan.
FIFA 21'de diyorum. FIFA 21'de.
Oğlum vururum lan seni.
Allah'ın belası. FIFA 21'de diyorum. Geri zekalı mal herif.
Anne benim keleşimden anam.
Sen değil miydin daha geçen gün Mesut Özil'le dalga geçen videosunu atan? Sen değil miydin? Hiç mi utanmadın Mesut Özil'in?
Abi kardeş birbirine.
Hiç mi utanmadın Mesut Özil'in o dalga geçer gibi videosunu atmaya?
Yok. Utanmadım. O da paylaştığımda bir insan dans etmiş oğlum, ne güzel adam. Mesut abi bana Mesut abi kızmadı ki.
He, hiç utanmadın değil mi? Hiç utanmadın.
Bana izleyen kızdı. Ama sen profesyonel bu milli takım oyuncuları aynı zamanda bu insanlar.
Biz FIFA 21'de oynattık kardeşim. Boş duyarın gereği yok.
He desene oğlum baştan.
FIFA 21'de oynattık. Yine aynı oldu. Yine küfürü ben yedim.
Yine de özür dile diyorlar.
Ben niye haksız durumda değilken özür diliyorum ya?
E bu bizim olayımız bu biliyorsun, sürekli haklı haksız biz her zaman özür dileriz Jurox yani bu.
<laughs> Özür dileriz. Özür dileriz.
Böyle geldi böyle geçiyor yani, anladın mı?
Özür dileriz. Her iki takımın taraftarlarından da.
Jurox'un adına ben de özür diliyorum. Jurox'un adına böyle bir hayvanlık yaptığı için.
Cyber'ın adına da özür diliyorum.
Ben de ikinizin adına özür diliyorum.
Ben VAR hakemi adına da özür diliyorum herkesten.
Ben Ali Palabıyık adına da özür diliyorum.
Ben Mesut Çevik adına da özür diliyorum.
Ben Cüneyt Çakır hocamın saçları adına da özür
Mesut Çevik nereden geliyor? Onun ne alaka adam, sabah izledim diye aklımda kalmış.
Ben de Tolga Çevik adına özür diliyorum.
Ben de o zaman Can Yılmaz adına özür diliyorum.
Ben de Cem Yılmaz adına özür diliyorum. Hadi.
Ben de o zaman kim adına özür diliyorum biliyor musun?
Hadi. He.
Ben de o zaman Eksen dizisindeki Aleyna Tilki adına özür diliyorum.
Ben de o zaman Eksen dizisindeki Cemal Can Can Seven adına özür diliyorum.
Pes.
Arkadaşlar bakın. Canımı sıkmayın, şu muhabbeti kapatın. <laughs> Yeter bak, bunun şakası da kaçtı, şeyi de kaçtı. Bu yeter artık, bu edilecek muhabbet değil bak, onu söyleyeyim. Drap mırap da yok, öyle şeyler de yazmayın. Dur. Dur. Dur.